Merhaba OyunBuzz takipçileri, bu videomuzda sizlere Mart ayında çıkacak oyunları listeleyeceğiz. İlkelliğin ve modernliğin harmanlandığı kurgusal bir dünya üzerinde nesli azalan insanlar hayatta kalmak için robotik dinozorlara karşı savaşacak. Biz de bu insanlardan biri olan Aloy'u oynayacağız. Horizon Zero Dawn'un çıkışı iki bin on altı olarak açıklanmıştı fakat ertelendi. Bu yıl Horizon Zero Dawn PlayStation dört için bir Mart tarihinde raflardaki yerini alacak. Görselliği ve açık dünyasının büyüklüğü ile adından bir hayli söz ettirmiş ve Ghost Recon'ın son serisi olan Ghost Recon Wildlands iki bin on iki tarihinden bu yana geliştirilmektedir. Oyunun çıktığı ilk gün aktif olarak tam dokuz farklı haritada çeşitli görevler yapacağız. Oyunda Santa Blanca adlı bir uyuşturucu karteli ile mücadele ediyoruz ve arkadaşlarımızla birlikte oynayabileceğimiz oyunda stratejik kararlar alarak hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ghost Recon Wildlands'in P C, PlayStation dört ve Xbox One için çıkış tarihi yedi Mart olarak açıklandı. Hayranı olduğumuz Marvel karakterleri ve çocukluğumuzun vazgeçilmez oyunlarının yapımcısı olan Capcom'un yarattığı karakterlerin karşı karşıya geldiği oyunun devamı niteliğinde olan Marvel versus. Capcom üç, P C ve Xbox One için yedi Mart tarihinde çıkış yapacak. Ayrıca Steam üzerinden ön sipariş vermeniz de mümkün. Japon yapımı aksiyon ve R P G oyunu olan ve Platinum Games'in yapımını üstlendiği Nier Automata, PlayStation dört için on Mart tarihinde Avrupa ülkelerinde çıkış yapacak. BioWare'ın geliştirdiği Mass Effect, Andromeda galaksisinde geçen R P G ve aksiyon oyunudur. yirmi bir Mart tarihinde Kuzey Amerika'da, yirmi üç Mart tarihinde ise Avrupa'da çıkış yapacaktır.